Merhaba sevgili yengeçler. Sosyal hayatınızın canlanacağı, iletişim ve ilişkilerinizin sizi memnun edeceği bir gün geçirebilirsiniz. Yakın çevrenizle birlikte katılacağınız sosyal faaliyetler sizi her açıdan tatmin edebilir. Bugün 14 Haziran 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay akşam saatlerine kadar boşlukta olacak. Kişisel keyfimize ve zevklerimize aşırı düşkün olabilir, gün boyu tembellik yapmak isteyebiliriz. Artan iştahımızı kontrol etmekte zorlanabiliriz. Doğada zaman geçirmek, bahçe işleriyle ilgilenmek için uygun bir gündeyiz. İkizler burcunda ilerleyen Güneş ve Mars bugün birleşecek. Zihinsel enerjimiz yoğunlaşacağından fikir paylaşımları ve sohbetler çok canlı olabilir. Boşluktaki ay 18.52'de İkizler Burcu'na geçecek. Akşam saatlerinde iletişim trafiği artarken yakın çevremizde daha fazla görüşebilir, birçok haber duyabiliriz.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz